22. Hafta. Bebeğiniz minyatür bir bebek şeklini almaya başladı. Cildi çok ince ve kırışıklıklarla dolu. Bu hafta el ve ayak tırnakları neredeyse tamamen oluştu. Tüm organ sistemleri artık daha özelleşmiş ve fonksiyonel bir halde. Gözleri oluştu ancak retina tabakası hala renk pigmenti içermiyor. Dudak, kaş ve göz kapağı sınırları artık iyice belirlendi. İlk köpek ve azı dişleri çene hattında oluşmaya başladı. Artık minyatür bir yeni doğan bebek şeklini almaya başladı. Sadece cildi çok ince ve kırışıklıklarla dolu. Zamanla bu kırışıklıkları oluşmaya başlamış olan cilt altı yağ dokusu dolduracak. Göbek kordonunda dolaşan ve ona besinle oksijen taşıyan kan saatte 4 mil hızla akıyor. Bebeğiniz ne kadar oldu? Bebeğinizin tüm boyu ortalama 30 santim, ağırlığı da ortalama 500 gram. Bebeğiniz ve siz. Gebelikte cilt renginizde bir koyulaşma hissedebilirsiniz. Bunun sebebi östrojene bağlı cilde rengini veren melanin pigmentinin üretiminin artışıdır. Bu koyulaşma genel olarak tüm vücutta olabileceği gibi özellikle koltuk altı, genital bölge, meme başları ve göbeğinizin ortasındaki dikey çizgide yoğundur. Koyu tenli kişilerde ten rengi koyulaşması daha fazla görülür. Yüzde ise kelebek şeklinde yanaklar ve burun üstündeki bu leke özel olarak gebelik maskesi olarak adlandırılır. Bu cilt değişiklikleri gebelik sonrası hafiflese de bazı kişilerde kalıcı olabilir. Güneşten sakınmak ve güneş koruyucu ürünler kullanmak faydalı olacaktır. Makyajla kapatmanın ve kozmetik ürünlerin bir sakıncası yoktur. Yine gebelikte sivilcelerde artış, artan cilt altı yağ dokusuyla ilişkilidir. Ama kesinlikle sivilce ilaçları kullanılmamalıdır. Çünkü sivilce ilaçları bilinen bebeğe en zararlı maddeleri içeren ilaçtır. Hatta bu özel sivilce ilaçları kullanılıyorsa gebeliğin tedavi bitimini takiben en az 3 ay ertelemesi gerekir. Yumuşak bir sabun ve temizleyiciyle yüz yıkanmalı ve yağ içermeyen ürünler tercih edilmelidir. Varisler gebelikte en sık karşılaşılan rahatsızlıklardan birini oluşturur. Özellikle gebelik ilerledikçe büyüyen rahmin vücudun alt yarısından dönen kan akımına engel olması ve bacaklardaki toplar damarlardaki kapakçıkların gevşemesi varisleri artırır. Varisler her gebelikle ve ilerleyen yaşla artma eğilimi gösterirler. Egzersiz yapmak, uzun süre ayakta kalmamak, her fırsatta bacakları kaldırarak dinlenmek ve sırt üstü yatmamak, yan yatış sizi rahatlatacak ve daha ciddi komplikasyonları önleyecektir.